Evet arkadaşlar, sizler için hazırlamış olduğum hap bilgiler e, serisinin üçüncü kısmı, yani son kısmında, son videosunda karşınızdayım arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden başlıyoruz çünkü zamanımız az arkadaşlar. Sloganımızı yine hatırlatıyorum. Yerim seni L Y S arkadaşlar. Emin olun yiyeceksiniz. Hadi bakalım. Hayırlı haberlerinizi bekliyorum. Ee, bir de arkadaşlar tam uzatmayalım dedik ya, kesin uzatırız artık. Ee, sizlerden bir ricam var arkadaşlar. Bu iş bittikten sonra L Y S'ye girdiğinizde ve üniversitede, e, üniversiteyi tercih ettiğinizde, kazandığınızda arkadaşlar sizlerden e, ufak bir selfie istiyorum. Herkes, bütün abonelerimizi, bütün kardeşlerimiz selfiesini çeksin, bize göndersin. info at ezel yayıncılık nokta com ismine mail atın arkadaşlar. Biz de güzel bir e, albüm hazırlayıp bunu kanalımızda paylaşalım. En azından kazanmanızda bir tutam da payımız olsa e, bu bizim için mutluluk. Hani bunu da e, kanalımızda ödüllendirerek sizleri bakın işte bu arkadaşlar çalıştılar, kazandılar diyerek teşhir etmek istiyoruz. E, selfie'lerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bunu da hatırlatmış olayım dedim. Başladık arkadaşlar. Edebiyatımızda önemli roman kahramanları. Araba Sevdası, Bihruz Bey, Periveş ve Keşfi Bey arkadaşlar. Cezmi, Cezmi, Adil Giray, Perihan ve Şehriyar. İntibah'ın Ali Bey, Mahpeyker ve Dilaşup. Karabibik, Karabibik, Dosturoğlu, Koca İmam, Huri, Hüseyin ve Eftalya. Sergüzeşt, Asaf Paşa, Celal, Dilber, Taravet, Cevher'dir. Zehra, Zehra, Suphi, Sırrı Cemal arkadaşlar. Aşk-ı Memnu'nun kahramanları Adnan Bey, Bihter, Behlül, Nihal, Firdevs Hanım. Eylül, Necip, Suat ve Süreyya. Kırık Hayatlar, Ömer, Behiç, Vadide, Neyir, Leyla ve Selma. Mavi ve Siyah, Lamia, Ahmet Cemil, Hüseyin Nazmi. Mürebbiye, Dehri Efendi, Matmazel Angel, Şemi ve Sadri. Şık'ta arkadaşlar Hatırzade, Şöhret Bey, Madam Potiş. Şıp Sevdi, Meftun Bey, Edibe Hanım, Kasım Efendi. Yaprak Dökümü'nde Ali Rıza Bey, Hayriye Hanım, Ferhunde, Leyla ve Necla arkadaşlar. Ateşten Gömlek, Ayşe, Peyami, Binbaşı İhsan. Çalıkuşu, Feride, Kamuran, Doktor ve Hayrullah Bey. Handan, Neriman, Hüsnü Paşa, Refik Cemal. Nur Baba, romanında Nur Baba, Ziba Hanım, Nigar Hanım, Süheyla. Sodom ve Gomorre, Leyla, Necdet, Sami Bey. Vurun Kahpeye, Aliye, Hacı Fettah, Tahsin Bey. Yaban, Ahmet Celal, Emine, Mehmet Ali ve İsmail. Sinekli Bakkal, Rabia, Osman, Peregrini arkadaşlar. Kız Tevfik, Emine, Vehbi Dede. Yeşil Gece romanında ise Şahin ve Kazım arkadaşlar. Aganta Burina Burunata, Mahmut ve Halil Usta. Anayurt Oteli, Zebercet. Ayaşlı ve Kiracıları, Ayaşlı İbrahim, Hasan Bey, Buharalı Ab- Abdülkerim, Faika, Fuat, İffet Hanım, Şefik Bey. Bereketli Topraklar Üzerinde Yusuf, Köse Hasan, Pehlivan Ali. dokuzuncu Hariciye Koğuşu, Hasta Bir Çocuk, Nüzhet, Doktor Ragıp. Fatih Harbiye, Neriman, Faiz Bey, Şinasi, Macit. Huzur, İhsan, Nuran, Suat, Mümtaz. İnce Mehmet, Mehmet, Hatice ve Abdi Ağa. Kuyucaklı Yusuf, Yusuf, Muazzez, Selahattin Bey. Küçük Ağa, Mehmet Reşid Efendi, Çolak Salih. Matmazel Noralya'nın Koltuğu, Ferit, Nilüfer, Fotika. Sözde Kızlar, Behiç, Mebrure, Nafi Bey. Tutunamayanlar, Selim Işık, Turgut Özben. Yılanların Öcü, Karabayram, Haceli, Irazcana. Arkadaşlar burada Anayurt Oteli'ndeki Zebercet, ondan sonra Matmazel Noralya'nın Koltuğu Ferit, Nilüfer, Fotika, Tutunamayanlar Selim Işık, Turgut Özben, Yılanların Öcü'nde de Karabayram, Haceli ve Irazca Ana arkadaşlar benim favorim. Bu sene bunları sorabilirler. Bayağıdır sormuyorlar. Tutar veya tutmaz en azından söylemiş olayım arkadaşlar. Geçtik arkadaşlar Türk Edebiyatı'ndaki önemli dergilere. Dergilerden çıkar arkadaşlar bunu sorar. Yani örneğin e, derginin ismini verir. Örneğin Ağaç dergisini verir arkadaşlar. Şairi de sorabilir. Yani dergileri bilmek her zaman avantajdır. Ağaç Necip Fazıl Kısakürek tarafından çıkarılmıştır. A dergisi ikinci yeni akımına destek olmak için çıkarılmıştır. Akbaba dergisi Yusuf Ziya ve Orhan Seyfi Orhon tarafından çıkarılmıştır. Büyük Doğu dergisi Necip Fazıl Kısakürek'in çıkarttığı dergidir. Çınaraltı dergisi Orhan Seyfi Orhon ve Yusuf Ziya Ortaç'ın çıkarttığı Türkçü ve Fikir Sanat dergisidir. Dergah dergisi İlki Mustafa Nihat Özön tarafından çıkarılmıştır. bin dokuz yüz doksanda ise Ezel Erverdi tarafından yeniden çıkarılmaya başlanmıştır. Diriliş Dergisi Sezai Karakoç tarafından çıkarılmıştır. Genç Kalemler Dergisi Ömer Seyfettin ve Ali Canip Yöntem tarafından çıkarılmıştır. Hisar Dergisi Munis Faik Ozansoy tarafından çıkarılmıştır. Kadro Dergisi Yakup Kadri Tar- Karaosmanoğlu tarafından çıkarılmıştır. Favorimdir arkadaşlar. Mabera Cahit Zarifoğlu, Erdem Beyazıt, Rasim Özdenören ve arkadaşlar Mehmet Akif İnan tarafından çıkarılmıştır. Papyrus Dergisi Cemal Süreyya tarafından çıkarılmıştır. Bunu da arkadaşlar dikkat alın. Resimli Ay Dergisi Zekeriya Sertel'in çıkardığı Gerçekçi Bir Halk Dergisidir. Türk Yurdu Dergisi Türk Yurdu Cemiyeti'nin çıkarttığı bir dergi. Türk Dili Dergisi arkadaşlar Türk Dil Kurumu tarafından çıkarılmış ve çıkarılmaya devam edilen dergidir. Evet arkadaşlar, üçüncü hap bilgilerimizi de bitirdik. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bunlar size avantaj kazandıracaktır. Bugünlük benden bu kadar. Yarışma devam edecek. Genel tekrarın üçüncüsünü de çekeceğiz arkadaşlar. Bildirimlerinizi açın. Bizleri takip etmeye devam edin.